Honor geçtiğimiz günlerde bir basın toplantısıyla Türkiye hedeflerini paylaştı. Ancak tanıtımda sürpriz bir cihazla yer alıyordu. Buna az sonra geleceğim ancak önce Honor Türkiye Ülke Müdürü Jeffrey Sun Jingfei'ye kulak verelim. Honor, Huawei'den ayrıldıktan sonra ayrı bir marka olduğu vurgusunu sürekli yapıyor. Jeffrey Sun Jingfei de buna işaret ederek Honor'un iki buçuk yıl önce bağımsız bir marka olarak global anlamda hızlı şekilde büyümeye devam ettiklerini söyleyerek sözlerine başladı. Kullanıcıların beğenisine sundukları yeni ürünlerin yüksek talep görmeleriyle doğru yolda olduklarını aktaran Jeffrey, hedeflerinin global pazarda yakaladıkları bu başarıyı Türkiye pazarında da devam ettirmeyi arzuladıkları olduğunu dile getirdi. Türkiye hedeflerinin model sayısını çeşitlendirmek, pazar paylarını üç yıl içinde ciddi şekilde artırmak ve Türkiye'nin en çok tercih edilen üç markası arasında yer almak olduğunu söyleyen Jeffrey Sun Jingfei'den sonra ise sahneye Honor Türkiye Kurumsal İletişim ve P R Müdürü Çınar Turhan çıktı. Turhan bizim de daha önce incelemesini yaptığımız Honor X dokuz A modeline değindi. Honor X dokuz A'nın yirmiden fazla dayanıklılık ve kalite testinden geçtiğini söylerken sahnede yaptığı canlı test ile de bunu gösterdi. Çınar Turhan, Honor X dokuz A ile ilgili bir de kampanya duyurdu. Buna göre Honor Türkiye on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihine kadar satın alınan Honor X dokuz A cihazlarda yüz seksen gün ücretsiz ekran değişim garantisi sunacak. Toplantıda sürpriz bir ürün de yer alıyordu. Bu telefon Honor'un kısa bir süre önce düzenlenen Mobil Dünya Kongresi'nde tanıttığı Magic beş modeli. Gerçekten etkileyici bir tasarıma sahip. Özellikle arka gövde tasarımıyla dikkat çekici duran Honor Magic beşin özellikleri de amiral gemisi statüsünde. Magic beşin arka yüzeyi tamamen cam malzemeye sahip. Ancak telefonun deri seçeneği de bulunuyor. Arkaya yerleştirilen devasa kamera bloğu çevresindeki yumuşak geçiş, çevre ışıklarının yansımasını bir nevi kara delik gibi kamera bloğuna toplanmasını sağlıyor. Snapdragon sekiz Gen iki işlemciden güç sağlayan telefonda Android on üç işletim sistemi çalışıyor. sekiz gigabayt ve on altı gigabayt RAM seçenekleri ile iki yüz elli altı gigabayt ile beş yüz on iki gigabayt depolama seçeneklerine sahip olan Magic beş, batarya kapasitesi ile de beş bin yüz miliamper seviyesinde bir batarya alanı sunuyor. Telefonun ekranı altı nokta yetmiş üç inç büyüklüğünde olurken ekranın O L E D panelden oluşması mühim bir detay. Böylece renk doğruluğu konusunda önemli modellerden biri olmayı hedefleyen Magic beşin ekran tazeleme hızı yüz yirmi hertz olurken tepe noktada bin altı yüz nit parlaklığa erişebiliyor ve H D R on Plus desteği de içeriyor. Telefonun arka kamera bloğunda yer alan kameralar ise elli dört megapiksel ana kamera, otuz iki megapiksel telefoto lens ve elli megapiksel ultra geniş açılı şeklinde. dört K çözünürlüğünde video kayıt yapabilen telefonun kamera performansını oldukça merak ediyorum. Peki Honor Magic beşin fiyatı ne kadar? Maalesef şu an bu telefon Türkiye'de satışta değil. Daha önce incelediğim Vivo X dokuz Pro Plus gibi bu telefonu da daha detaylı incelemek için ülkemize gelmesini heyecanla bekliyoruz.